Mavi olan patos.
Cimban eski yayla evlerimiz böyle. Tek bir şey yapmış, çatı sonradan yapılmış, çatısı da tahta bunun. Bu en az 70-80 senelik bir evdir yani, öyle söyleyeyim. Bizim eski yayla evlerimiz altı taş duvarlar, şu aşağısı hayvan barınağı, zemin tahta, kapı tahta, her tarafı tahta, üst çatı tahta, tek bir göz, bir aile bunun içinde yaşıyor. Hatta ailenin ötesinde ahırdaki ineğin buzağısı da yukarıda aileyle birlikte yaşıyor. Danalık dediğimiz bir kısımda. Yani eski evimiz bundan ibaret. Dediğim gibi yayla evlerimiz bu. Duymuşlar Cimban suyunun böyle şifalı bir kaynak olduğunu. İlk defa tadacaklar inşallah, Allah nasip ederse bu arkadaşlar. Yasemin'ciğim şu yukarıya doğru böyle ağacı yukarıya doğru şeyler, ağaçlar. Efendim şöyle söyleyeyim, ben kendimce burasını şöyle söyleyeyim. Yani Alplerin, yani İsviçre Alplerinin üstünde bir yer olarak görüyorum. Kendi şahsım.
Evet.
Belki bir milliyetçilik yapıyor olabilirim. Tabii ki oralar harika, dünya harikası. Ama bizim burası da dünya harikası efendim, ondan sonra öyle söyleyeyim. Sadece tek sıkıntımız var. Biz maalesef tanıtımını yapamadık efendim. Sizin vasıtanızla inşallah bunu tanıtımını yapmış olacağız. İstiyoruz ki burayı yani insanlık istifadesini efendim, sadece Cimili, Tokatlı değil, bütün insanlık istifadesi. Tarih olarak köyümüz işte aşağı yukarı 500 yılı geçkin bir yerleşim alanı.
Şimdi Cimban Yaylası doğa harikası, doğa güzellikleri. Siz zaten bizzat gördünüz, şey yapacaksınız. Sularıyla, ormanıyla, havasıyla, insanıyla muhteşem bir yer Cimban Yaylası. Cimban'ın bu güzelliğinden sadece Cimili değil, Reşadiyeli değil, Tokatlı değil, Ordulu değil, bütün 85 milyon Türk milleti istifade etsin. Artı nasıl biz işte efendim işte İsviçre Alpleri diyorsak ya Cimban Yaylası diyelim ondan sonra. Yani insanlık bunu yani dünya görsün işte o yani bütün dünya görsün, bütün dünya milletleri görsün. Emin olun yani o Karadeniz yaylalarından fazlamız var, eksiğimiz yok. Yani her yönüyle. Neden? Bir defa doğamız daha güzel. Nasıl söyleyeyim? Alan olarak işte şöyle düşünün. Yani Karadeniz'de böyle düzlük bir alan yok. Yani hayvanların yaylım yeri yok. Yani ama bizde görüyorsunuz ondan sonra işte efendim o beyazlıkların hepsi şey süsü, koyunlar bunlar ondan sonra. Yani bura her türlü dediğim gibi insanlarımızın tek bir sıkıntısı var bu bölgenin, tanıtım olmaması. Yazın sıcakta üşümek isteyen, sobanın başında böyle ısınmak isteyenlerin ondan sonra gelmesi gereken bir yer. Öyle söyleyeyim. Bekliyoruz yani.